Merhaba, ben Logo Hazine Sihirbazı ekibinden Orhan. Bu videoda Hazine Sihirbazı'nın ödeme modülünden bahsedeceğiz. Hazine Sihirbazı ile farklı türde ödemelerinizi tek bir platformdan yönetebilirsiniz. Manuel ödeme işlemleri ekranından tedarikçi, virman, masraf ve yabancı para ödemelerinizi bankalara T Ö S aracılığı ile iletebilirsiniz. Banka gönderim işlemleri ekranından ise E R P entegrasyonları aracılığı ile ekranlara yansıtan faturalarınızı gelişmiş sorgulama özelliği ile kolayca bulabilir, ödemelerinizi gerçekleştirebilir ve borç kapamalarını otomatize edebilirsiniz. Cari hesap bakiye ödemesi ekranı ile de bakiye bazlı ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yüklenen dosyaların durumlarını ödeme yükleme dosyaları ekranından kontrol edebilir, gelişmiş onay mekanizması özelliği ile onay süreçlerinizi yönetebilir, tasarlanan talimatlarınızı dosyalar üzerinden temin edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.